Merhabalar, ben Cemalettin Taşken. İran Pod'a hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda daha önceki bölümlerde de değindiğimiz üzere Suudi-İran yakınlaşması ile ilgili olacak. Çünkü bu yakınlaşma bölgede yeni bir yola girileceğine dair bir işaret olarak yorumlanıyor ve yayınımız daha çok Muhammed bin Selman neden birdenbire İran'la konuşmak istedi sorusu etrafında şekillenecek. Çünkü bu önemli bir soru. Elbette bu aniden olan bir şey değil. İki ülke arasında geçtiğimiz Ocak ayından beri bir dirsek teması olduğu söyleniyor. Suudi e, Veliaht Prens Muhammed bin Selman e, ülkesindeki bir televizyona verdiği demeçte İran'la iyi ilişkiler kurmaya çalışıyoruz diye bir açıklamada bulununca ikili teması da resmi bir ağızdan biz duymuş olduk ilk defa. Bu açıklamasına şöyle devam etti Suudi Prens. İran ile farklılıklarımızı aşmak için bölgedeki ortaklarımızla birlikte çalışıyoruz dedi. Oysa bundan sadece dört yıl önce aynı isim İran'la diyaloğun imkansız olduğunu dile getiriyordu ve aşırılık yanlısı bir ideoloji üzerine inşa edilmiş bir rejimle nasıl diyalog kurarsınız demişti, yani Tahran'ı kastederek ve Suudi Arabistan'ın savaşı İran topraklarına taşıyacağına dair dikkat çeken bir çıkışta yapmıştı. Tabii bu Tahran tarafından çok büyük bir tepkiyle karşılanmıştı. Peki bu söylem değişikliğine neden ihtiyaç duydu Riyad? Ee, bunun olası sebeplerine göz atmak lazım biraz. Burada öne çıkan bir faktör diğerlerinden daha önemli. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'dan özellikle askeri anlamda çekilme konusunda ciddi olduğuna dair artan işaretler, emareler var. Bugüne değin e, A B D başta e, Körfez ülkelerinin pervasız davranışlarını bile destekleyip onlara bir takım e, güvence veya cesaret verdiğine dair yaygın bir kanaat mevcut. A B D'nin bundan sonraki süreçte bölgeden çekileceğine dair sinyaller vermesi, bölge ülkelerinin e, kendi diplomasi alanlarını veya kapasitelerini keşfetmeye zorluyor. Washington'daki savaş yanlılarının tüm zorlama yorumlarının aksine Biden'ın bölgeden sorumlu ekibi gerilimlerin çözümü adına bölgesel diplomasi daha da işlek hale getirmekten yana olduğuna dair yaygın bir kanaat mevcut. Muhammed bin Selman'ın son dönemde benimsediği ılımlı üslubu ve yorumları büyük olasılıkla İran'la yaşadığı gerginliği azaltmayı önceliyor. Ayrıca Riyad'ın bu üslup değişikliği Yemen'deki savaşı sona erdirmeyi amaçlayan gizli görüşmeleri de destekleyen bir tavrın ürünü aynı zamanda. E, bu görüşmeler Irak'ta yapılıyor tabii, Bağdat'ta. E, tabii ki İran ve Suudi Arabistan'ın yeniden diyalog kurmasına aracı olmak Irak için de önemli bir çıkış kapısı olabilir. Bölgedeki düşmanlıkların, gerilimlerin veya e, proxy güçlerin bir savaş alanı olmuştu son yıllarda Irak malumunuz. Bu gerilimi çözmek hem Bağdat diplomasisinin yeniden hayata dönmesi için önemli bir fırsat. Ayrıca öte yandan e, İran'ın etkisinden kurtulması adına da mühim bir girişim olarak kayda geçmelidir diye düşünüyorum. İki ülke arasındaki yakınlaşma ve verilen olumlu sinyaller diyaloğun İran ve Suudi Arabistan'la sınırlı olmadığını ortaya koyuyor aynı zamanda. Özellikle Körfez basınında ilk toplantının Ocak ayında İran'la Birleşik Arap Emirlikleri arasında yapıldığına dair yaygın bir kanaat var. Bunun ardından Suudi, Ürdünlü ve Mısırlı yetkililerin de dahil olduğu toplantılar yapıldı. Yılın başından bu yana bu tür en az beş toplantı yapıldı ve bugüne değin ciddi mesafe kat edildiği görülüyor. Gizli görüşmelerde öncelikle Yemen'deki savaşa odaklanılmış vaziyette. Ayrıca Suriye ve Lübnan'daki gerilim de önemli gündem maddeleri arasında. Görüşmelerde İran'ın Kudüs Gücü Komutanı İsmail Kani ve Suudi İstihbarat Şefi Halid El-Humeydan arasında bir toplantı da dahil olmak üzere çok çeşitli ülkelerin üst düzey güvenlik yetkililerinin yer aldığı söyleniyor ki bu aslında her iki tarafın da diyalog kurma adına e, niyetini ortaya koyuyor. Tabii kat edilen olanca mesafeye rağmen açıkça görülüyor ki bu görüşmeler henüz olgunlaşmış durumda değil ve İran ve Arap ülkeler arasındaki gerilimi bitirme hususunda başarısız olma ihtimali de var ve bu çok yüksek ihtimal dahilinde. Yine de birkaç faktör bu görüşmelerin yalnızca Suudi-İran ilişkilerinin gidişatını değil, aynı zamanda bölgedeki daha geniş güvenlik durumunu da pozitife çevirme potansiyeline işaret ediyor aynı zamanda. Kat edilen mesafe dikkate alındığında görüşmelerin Suudi Arabistan ve İran'ın yanı sıra birkaç başka bölgesel gücün de dahil olması gerilimleri yatıştırmak için ikili müzakereye değil de daha çok ihtiyaç duyulan bir bölgesel diyaloğa benzediğini söyleyebiliriz. Öte yandan Viyana'da devam eden nükleer görüşmeler, diplomasiden uzaklaştıkça derinleşen Yemen'deki insani kriz ve Amerika'nın bölgeden çekileceğine dair artan olasılık, Suudi Arabistan'ın bölgesel gerilimlerden beslenme imkanını en aza indiriyor. Tabii bu durum İran için de geçerli. Her iki ülkeden de bundan sonraki süreçte aralarındaki var olan gerilimi tamamen bitirmelerini beklemek gerçekçi değil. Ama en azından var olan problemleri karşılıklı saldırı yerine diplomasi kanalını canlı tutarak çözmeleri beklenebilir. Aksi takdirde diplomasiden, diyalogtan uzaklaşılan her mesele çözümsüzlüğe giden yola döşenmiş bir taş olarak kalacaktır diye düşünüyorum. Bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.